Herkese selamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte en trend, en harika bir tatlı olan ve hafif ayrıca sütlü soğuk baklava yapıyoruz.
Soğuk baklava.
Birlikte bunu deneyimlemek, biz de denemek istedik. Yani pastanelerde çünkü aşırı aşırı pahalı fiyatlara satıyorlar. O yüzden biz bu şekilde evde yapabilir miyiz? Ne kadar maliyetle yapabiliriz? Onu size göstermek istiyorum. Şimdi A101'den şöyle bir baklava hamuru aldık. Bunun fiyatı yaklaşık 20 TL falandı. Onun haricinde sadece bir tane yağ aldık. Yağı ne kadar aldın sen?
Vallahi bakmadım ama 10 lira var mı?
10 lira falandı galiba. Öyle civarıydı. Öncelikle 2 su bardağı şekerimizi içerisine alıyoruz kabımızın. İkinci bardağımızı da döküyoruz. Ve sonrasında 2 su bardağına 1 su bardağı da su ekleyeceğiz. Bardağı suyumuzu da içerisine ilave ediyoruz ve sonrasında ocağın altını yakıyoruz. Bunu güzelce çırpıcıyla karıştırıyoruz ve ardından kaynamaya başladığında 5 dakika kaynatıyoruz. Şerbetimiz şu an kaynıyor. Bunu bu şekilde 5 dakika kaynatacağız. Ardından altını kapatacağız. Yani ortalama 30-40 TL'ye, hadi 50 TL olsun, bir baklava yapabiliyoruz. Bir tepsi hem de.
Bir tepsi baklava. Bu akşam yiyeceğiz.
Öncelikle baklava hamurumuzu poşetinden çıkardık.
Ben yardımcıyım. Benim bilmediğim bir konu. Sen ne istersen onu yapacağım. O yüzden bugün susuyorum.
Evet, şimdi
Sadece çok heyecanlıyım.
hamurumuzun katmanlarını açtık.
Bunlar bu şekilde mi böyle mi oluyor? Yuvarlak.
Üzerine tepsimizi koyuyoruz. Kenarlarında kalan fazlalıkları keseceğiz. Ben burayı dip yaptım. Şurayı keseceğim sadece. Şimdi şöyle bir çizeyim. Sonra kesim işini sana vereceğim. Biraz güç <laughs> gerektiriyor çünkü.
Tamam aşkım.
Ama masaya dikkat et lütfen aşkım.
Masayı kesme mi demek istiyorum?
Evet.
Şimdi bunu buradan böyle mi keseyim?
Evet, o hizadan kes.
Tamam. Şöyle önümüzden şunu da çekelim.
Altına tahta vereyim istersen.
Gerek yok aşkım, dur bak ben şimdi onu başka bir şey şöyle keseceğim. Kanka.
Hı. Oldu, oldu. Tamam. Hamurumuzu
Altını kesmiş miyim? Hayır. Bence gayet güzel kestim.
kesinlikle. Hamurumuzu hemen şöyle arka tarafa alıyorum.
Tamam.
Tepsimi alıyorum.
Ben yağlayabilir miyim? Kaşıkla mı dökeyim? Heh.
Kaşıkla dök, ben yağlayayım. Şimdi kaşıkla tepsimizin alt tabanına yağ döküyoruz. 2 kaşık yeterli.
Vallahi.
Burayı yağlayacağız. Güzelce her yerine değdiğinden emin oluyoruz.
Kar yağıyor.
Evet, dışarıda da şu an bir kar var.
Allah tüm evsizlere yardımcısı olsun. Çok soğuk. Çok soğuk yani.
Şimdi buradan amin aşkım.
Amin desene.
Buradan 2 kat hamur alıyoruz. 2 yaprak yani. Bunu buraya.
Üstüne sürecek misin ki? Yani o araya da.
Evet aşkım, evet. Her katta süreceğiz.
Ben Tamam, ben dökeceğim o zaman her katta.
Evet.
Bir kaşık mı iki kaşık mı dökeyim?
Biraz şuraya, biraz şuraya koy.
Ha, anladım. Şöyle yapayım o zaman.
Evet, evet, evet.
Bir kaşık da ekleyeyim mi? Yok. Ekleyeyim mi?
Ekle, ekle aşkım.
Dur bekle, onu da o zaman öteki çaprazdan geleyim. Böyle daha kolay olsun.
Sonra. Bunu da güzelce yediriyoruz. Ve sürekli bu işlemi tekrarlayacağız.
Kaç kat olacak bu böyle?
Hamurlarımız, bilmiyorum aşkım.
Kaç kat çıkarsa. Hepsini kullanacağız ha.
Evet. Hamurlarımızın hepsi bitene kadar böyle bu şekilde yağlayacağız.
Artık hangi katı atacağız?
Atacağım şimdi aşkım.
Bu katı mı?
Hı.
Dur sen onu düzenle. Ben bir Nusret edasıyla atayım.
Şimdi içerisine cevizlerimizi ekliyoruz. Siz isteğe bağlı Antep fıstığı falan da kullanabilirsiniz.
Sen kaç kat atacaksın ona göre bol atayım. Ya da sen bana dur dersin be.
Sen at aşkım.
Biraz kalın yaptık cevizleri.
At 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 at.
Cevizleri kalın yaptık ki ağzımıza gelsin değil mi?
Aynen öyle. <laughs> Normalde bir kat atılıyor.
Vallahi. O zaman
Acaba bir kat atıp hepsini mi atsak?
ne yapalım biliyor musun? Bir sıra daha sayalım.
Hı.
Onun üstüne atalım, tamam.
Tam şuraları da atalım.
Ondan sonra bol atalım. Hani iki kat şey daha yap, konuşamadım bak.
Tamam, anladım aşkım. İki katını atalım. Baklava zor kesilir aşkım. Böyle kesersen daha mantıklı olur aşkım. Daha kolay oluyor.
Sen öyle kes. Ters kesiyorsun, kesemeyeceğim ama. Değil mi?
Kesiyorum, kesiyorum.
Şuna bakar mısınız? Bildiğin hastalık yatıyor burada. Hastalık yatıyor burada ama çok da güzel yani. O yüzden güzel olduğu için hasta.
Güzel gözüküyor yalnız bu arada.
Evet bebeğim, şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi bunu ben fırına koyup hemen geliyorum. Şerbetini hazırlayacağız.
Evet arkadaşlar.
Şimdi şerbetimiz biraz koyulaşmış, gösterelim. Şerbetimiz koyulaşmış. Bunun içerisine 4 su bardağı süt ekleyeceğim. 1,
Hadi bismillah.
2, 3, 4 ve bunu güzelce karıştırıp yediriyorum.
Allah.
Suyla süt karışmış durumda. Şerbetimi yavaş yavaş dökeceğim.
Şimdi bu biraz kendisini çekecek. Üzerine sonrasında kakao ekleyeceğiz. Şu anda bunun şerbetinin çekmesini bekliyoruz. Şimdi soğuk baklavamızın üst kakaosunu hazırlıyoruz. Öncelikle kakaomuzu bir kabın içerisine boşalttık. Kakaonun acı tadını kırmak için içerisine biraz da pudra şekeri ekliyoruz.
Şu an çekmiş mi?
Evet, kakaomuzu koyacağız.
Ne kadar?
Sonrasında üstüne bakın, süt kalmamış. Hala çekmiş durumda değil ama sütü kalmamış. O yüzden baklavamızın üzerine şöyle kakaoyu ekleyebiliriz. Sonrasında dolaba kaldırıp biraz dinlendireceğiz.
Gerçek bir soğuk baklava.
Bizimkisi şu an sıcak ama.
Şu an değil. Yani sonuçta soğuk baklava yapmadık mı?
Evet aşkım.
Tamam, soğuduğu zaman gerçek bir soğuk baklava olacak. Yeşil yeşil ne o? Ispanak tozuna benziyor.
<laughs> Antep fıstığı.
Bir şey olarak atabilirsin aşkım onu, bol bol böyle üstüne toz.
Hayır, böyle atacağım aşkım.
Ha.
Daha güzel bir görüntü oluşturur.
Şöyle bir çekeyim. Evet arkadaşlar. Nasıl gözüküyor? Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucunda soğutabildiğimiz kadar soğuttuğumuz soğuk baklavamız. Evet bak, burada bir tane fare tırtıkladı. Göstereceğim şimdi kendisini ama çıkmak istemiyor kameraya. Ay şuna bakar mısın? Ne kadar güzel bir şey oldu ya. Arkadaşlar şunun tadını bilenler bir yazsın lan.
Şimdi Batuş tadım yapacak.
Evet arkadaşlar. Samimi olacağım. Ciddi söylüyorum, samimi olacağım. Çünkü üzerine atmış olduğumuz yağdan memnun değilim.
Gerçekten hiç yağ tadı yok.
Sen ilk tattığında öyle söyledin. Şimdi vallahi ben de tadıyorum. Eğer çoksa çok diyeceğim, azsa az.
Aşkım. Çok güzel olmuş.
Ben sana çok iyi olmuş demiştim aşkım.
Gram yağ tadı yok. Vallahi yok, billahi yok. Ben çok korktum olacak diye ama yok. Sadece ayrılıyor. O da fazla kalın cevizler değil mi?
Evet, cevizlerden dolayı. Bu tarifi kesinlikle deneyin.